Tera Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Tera hissesi, 12 Mart 2025 tarihinde 47 lira 18 kuruş fiyatıyla %9,98 değer kazandı. Yıl içinde en yüksek 47 lira 18 kuruş, en düşük 11 lira 23 kuruş seviyelerini gördü. Teknik analiz, Tera hissesi 12 Mart 2025'te 47 lira 18 kuruş ile günü %9,98 artışla tamamladı. Bu yükseliş, hissenin 10 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kapanış yapmasını sağladı. Stokastik osilatör değeri 90,31, RSI 76,02 ve CCI 278,27 seviyelerinde, bu da hissenin aşırı alım bölgesinde olduğunu gösteriyor. Temel analiz, şirketin temettü politikasıyla ilgili güncel bir bilgi bulunmamaktadır. Önceki yıllarda temettü ödemesi yapmadığı görülüyor. Yatırımcıların şirketin finansal raporlarını ve KAP duyurularını takip etmeleri önerilir. Önemli not, bu içerik yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınıza dayanarak almanız önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olun. Gelecek videolarımızda hangi hisseyi analiz etmemizi istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.